Evet dostlar, merhabalar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. yirmi beş Ekim akşamı arkadaşlar. iki bin yirmi üç altmış dört. Halka arz var mı? Bedelli sermaye arttırım var mı? Kime ne ceza gelmiş? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Halka arzımız yok. Gözüken bu arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Cezalarımız var. Kime var? Anel elektrikle ilgili arkadaşlar. Paylarla ilgili. Yeşim Gül'e arkadaşlar altı ay geçici işlem yasağı uygulanmış. Sebebi nedir? Hemen bakalım. Yapay piyasa oluşuma yönelik işlemlerin engellenmesi amacıyla bilgi suistimalı ve piyasa dolandırıcılığı işlemlerinde uygulanacak, incelem, incelemelerinde uygulanacak tedbirlere göre altı ay arkadaşlar geçici işlem yasağı gelmiş Anel elektrik fiyatlarında. Yine ünlü yap, ünlü e, arkadaşlar yatırım holdingin hisseleriyle ilgili de yine aynı benzer durumda arkadaşlar bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemede uygulanacak tedbirler genelinde altı ay geçici işlem yasağı uygulanmış. Bunlar kimmiş arkadaşlar? Soy ismi Özdek olan üç kişi var. Esarettin Abdülkadir Gökhan Özdek, Yasin İsa Aşkın var, Muammer Devrim Cilasun, Hasan Hüseyin Kök, Ali Kök, Merve Kök. Bunlar da kök salmışlar arkadaşlar. üç tane kardeş veya akraba. Betül Kök dörtmüş hatta ve Kerem Işık'la Fatma Kılıç arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Tabi S P K inşallah erken yakalamıştır. Çünkü burada yakaladığı tarihleri de yazmıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.